Deli kadın ya.
Ya içim kabarıp kabarıp taşıyor böyle. Yok ya bu kadın bir şey yapacak yani. Böyle böyle var ya içim içime çöktü ağırlığı ya.
Ay abla ya abartma artık. Ya bu saatten sonra artık bir şey yapabilir mi o kadın? Ha? Eskiden de o eskiden. Ya maşallah o kız da küçük kız değil yani. Gülru hakkından gelir onun.
Ablacığım sen zaten hamile halinde böyle kötü şeyler düşünme.
Ya korkuyorum ben o kadından. Korkuyorum.
Ay senin var ya bu Halide derdin o annemin günlüğünü okuduktan sonra.
O ne demek ya? Ne varmış annemin günlüğünde?
Aman canım işte Halide'nin cadılığı madılığı falan.
Abla, hatta canım cicim ablalarım. Ben körüm zaten. Sizin bakışmalarınızı falan görmüyorum değil mi?
Ay sen var ya Gülru'nun dediği kadar varsın ha. Üf, meraklı şey. Her lafın içinde. Başımıza bir de sen çıktın ha.
Ya tabii ben çıkacağım. Ya ağzından kaçırdım bir kere. Ne demek annemin günlüğünü okuyunca da Halide dert olmuş? Ne yazar ki annem günlüğünü Halide için? Abla, bak lütfen. Annem dediniz, günlük dediniz. Öyle boş vereceğim bir şey değil. Bak gözlerini kaçırıyorsun benden. Demek senin için de geçiştirebileceğim bir şey değil. Söyleyin bana.
Ha. Gülru çıktı. Çiçek hadi koş getir onu.
Ne diyorsun ya? Biz onunla konuşmuyoruz ki.
Ay hiçbirimiz konuşmuyoruz Çiçek ama olmaz öyle şey. Bak şimdi Mesude ablamın da...
Ee, Çiçek, söyle gelsin. Hadi beni bu soğukta dışarı çıkarttırmayın hadi. Ya benim daha hamile olduğumu bile bilmiyor canım. Ya hem ne demek biz konuşmuyoruz? Ya kız zor durumda. Cinnet geçirmiş. Hiç mi merak etmiyorsunuz? Ya kızlar, biz kardeşiz. Ya bugün hırlaşırız, yarın koklaşırız değil mi? Hadi bakayım hadi Çiçek. Sen git de ablanı çağır. Böyle Halide malide demeden, dellendirmeden onu. Çağır da ben müjdeli haberi vereyim.
Tamam tamam ama bu günlük konusu kapanmadı. İkiniz de bilin.
Tamam. Çiçek hadi. Ay ay aferin sana yani. Aferin. Bir annemin günlük meselesi eksikti.
Abla! Abla!
Çiçek. İyiyim, Şevkat'e ihtiyacım yok.
Yok canım. Sana şefkat göstermek kolay mı zaten?
Çiçek.
Abla biraz benimle içeri gelir misin? İçeride çekersin fırçanı.
Çiçekçim gördüğün gibi dışarıya çıkıyorum. Ve o açgözlüler sürüsüyle uğraşacak halim yok hiç.
Eniştemler için değil, Mesut ablam için çağırıyorum seni abla.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ya bence gel kendin bir bak.
Ne o? Ayaklı gazetelik bitti, Barış güvercinliğine mi başladın?
Abla geliyor musun, gelmiyor musun?
İyi. Zaten benim de söyleyeceklerim var. Ama beş dakika. Ablam için bile olsa o para göz takımına benim tahammülüm beş dakika Çiçek.
Hah. Geliyorlar.
Bana bak, sakın ters bir şey söyleme.
Aman ağzımı açmam zaten. O yatsın kalksın da karnındakine dua etsin. Tenezzül edip bayramlık ağzımı açmıyorum.
Aman da aman.
Vay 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 vay. Baldızların da kır...
Bütün gün aklımız sendeydi. Telefonunu da kapatmışsın.
İyiyim. Anlık bir patlamaydı. Basın falan girince işin içine, yani gazeteler falan abartıldı biraz.
Fotoğrafları görmesek.
Ben özellikle gelmeni istedim. De. Çok şık olmuşsun, bir yere gidiyorsun herhalde.
Ömer'le yemek yiyeceğiz.
Afiyet olsun.
Sen çağırmasaydın da ben gelecektim sana aslında.
Ya.
Biz gün aldık. Haftaya evleniyoruz.
Ya.
Vay be. Sonunda. Tebrik ederim abla.
Durdunuz durdunuz. Bir anda gaza geldiniz ha? Ee, nikah mı, düğün mü? Ha, bir de biz davetli miyiz?
Sen tebrik etmeyecek misin abla?
Sen tebrik et önce beni. Hamileyim. Teyze oluyorsun. Yani inşallah bu sefer olacaksın.
İnşallah abla. İnşallah. Ömer ağaç oldu dışarıda, ben daha fazla bekletmeyeyim. Görüşürüz.
Ne oldu sana Gülru?
Ya ne yaptı bu şimdi? Hı? Anlayanınız var mı? Yani tebrik mi etti? Çok mu sevindi? Ne, ne yaptı? Yani ben ben hiçbir halt anlamadım ya bunun tribinden.
Ben de anlamadım da belki kendi bebeği aklına geldiği için üzülmüştür.
Pes ama yani. Ya o hamile kalana kadar benim ablam kaç kere düşük yaptı ya? Aa, o öyle mi yaptı ona?
Yeter artık kesin. Ya kimileri farklı seviniyor. Ben anladım kardeşimin sevindiğini. Tamam siz de uzatmayın bu konuyu. Çok konuştunuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.